Gece Gündüz'den iyi akşamlar diliyoruz. Kültür Sanat Ajandamızla karşınızdayız. Sinemanın gündemiyle başlıyoruz söze. Bu yıl 80. kez verilecek olan Altın Küre ödüllerine sayılı saatler kaldı. Ödüller Türkiye saatiyle bu gece sabaha karşı Beverly Hills'ta düzenlenecek törenle sahiplerini bulacak. Hollywood Yabancı Basın Birliği'nin açıkladığı Altın Küre ödülleri için aday film, dizi ve oyuncuları hatırlayalım önce.
Welcome to the 2021 Golden Globe Awards.
Hollywood Yabancı Basın Birliği tarafından bu yıl 80. kez gerçekleştirilecek olan Altın Küre Ödülleri, Türkiye saatiyle sabaha karşı Beverly Hills'te düzenlenecek törenle sahiplerini bulacak.
Golden Globe goes to
Brendan Gleeson ve Colin Farrell'ın başrolleri paylaştığı The Banshees of Inisherin filmi en iyi film, en iyi yönetmen ve en iyi senaryo başta olmak üzere 8 adaylıkla öne çıktı.
The other night, 2 hours you spent talking to me.
Müzikal ya da komedi dalında aday gösterilen filmin başrolü Colin Farrell'la yardımcı erkek ve kadın oyuncuları da ödüle aday gösterildi.
Going back to your own gang now, Pádraig.
En iyi dram filmi kategorisinde ise Avatar: The Way of Water, Elvis, Top Gun Maverick gibi yılın çok konuşulan yapımları aday oldu.
But I see a story.
Everything Everywhere All at Once filmi 6 dalda aday olurken, Brad Pitt'in de yer aldığı Babylon'la Steven Spielberg'ün yönetmenliğini üstlendiği The Fabelmans 5 dalda adaylık kazandı. Dram kategorisinde Elvis Presley'e hayat veren Austin Butler en iyi erkek oyuncu adayı olurken, kadınlar kategorisinde Cate Blanchett, Olivia Colman, Viola Davis ve Michelle Williams gibi yıldız isimler öne çıktı.
Elvis Presley.
Televizyon dalında da iddialı yapımlar aday listelerinde yerlerini aldı. En iyi dram dizisi kategorisinde Better Call Saul, The Crown, House of the Dragon, Ozark ve Severance aday oldu.
We're in a lot of danger.
That's your choice. You're just another criminal.
Abbott Elementary, The Bear ve Wednesday ise en iyi müzikal ya da komedi dizisi adayları arasında yer aldı.
The only person who gets to torture my brother is me.
Yılın en çok ses getiren yapımlarından Amerikalı bir seri katilin gerçek hikayesini anlatan Monster, The Jeffrey Dahmer Story ise en iyi mini dizi kategorisinde ödüle aday oldu. Dahmer'ı canlandıran Evan Peters'a en iyi erkek oyuncu adaylığı da geldi.
You didn't know.
Dram kategorisinde Jeff Bridges, Kevin Costner ve Bob Odenkirk gibi usta isimler en iyi erkek oyuncu adayı olurken, Elizabeth Debicki, Julia Garner kadınlarda öne çıktı. Ödüller 10 Ocak 2023'te sahiplerini bulacak.
Sinema tarihinin en önemli karakterlerinden biri olan Kont Dracula'ya komedi penceresinden ve Kont'un yardımcısı Renfield'ın gözünden bakan aynı adlı film 14 Nisan'da sinemalarda gösterime çıkacak. Fragmanı ilk kez paylaşılan Renfield'de efsanevi Kont Dracula'ya Nicholas Cage hayat veriyor.
Sorry to interrupt.
Are you okay?
I need to get out of a toxic relationship.
Why don't you start by telling us what brought you here?
My boss, he's different.
You can't get him out of your head.
No.
I need your assistance.
I'm coming, Master!
Oh, you feel like he could destroy you with the snap of his fingers.
Wouldn't even need to snap.
Okay.
Uh-huh, that sounds familiar.
Yeah, what?
Renfield. Bring me innocent victims. I want a handful of nuns, a busload of cheerleaders.
And I just want a normal life again. But this modern world is a dangerous place.
Thank you. You saved my life. Did I watch you cut a guy with a decorative serving platter?
It's all in the wrist. Let me explain. My boss gave me this power. In return, I tend to his needs, including care, feeding.
You bring him people to eat? You're like the guy that gets the villain's Postmates.
But if you were to stop focusing on his needs, what would happen?
He won't grow to full power.
Exactly. He won't grow to full power. What? That's so weird. Why would you phrase it like that? But yes. Hi, are you here for the meeting? Well, come on down.
No! No! Some call me the Dark One, others the Lord of Death. To most, I am Dracula.
Okay, obviously we're dealing with a little bit more than just narcissism here.
Defalarca sinemaya aktarılan ve sinema tarihinin en ünlü kötü adamlarından ya da anti kahramanlarından biri olan Kont Dracula, hem dünyada hem ülkemizde hangi yapımlarda yer aldı, nasıl anlatıldı bir hatırlayalım, bir kez daha geriye dönüp bakalım. Ceren Ala yazdı.
Antik çağlardan bu yana anlatılan vampir hikayeleri Bram Stoker tarafından modern edebiyata taşındı. Stoker'ın 1897 tarihli romanı Kont Dracula ise sinema dünyasına ilham olan en önemli anti kahramanlardan biri oldu. 1992 tarihli Francis Ford Coppola imzalı Dracula, vampir filmleri arasında unutulmaz klasiklerden biri olarak yer edindi.
What are you?
Filmde ölümsüz vampir Dracula'yı Gary Oldman, görev için onun yanında bulunan genç avukat Jonathan'ı Keanu Reeves, avukatın nişanlısı Mina'yı ise Winona Ryder canlandırdı.
The power of his evil desire has no end.
Dracula, 1993'te makyaj, kostüm ve ses efektleriyle Oscar aldı.
She is a willing recruit and devoted disciple. She is the devil's concubine.
Aslında Türkiye sinemasında Coppola'dan yıllar önce bir Dracula filmi çekildi. Mehmet Muhtar imzalı Dracula İstanbul'da 1953 yılında zamanının ötesinde bir üslupla ele alındı. İstanbul'da çalışan Aziz, Dracula'nın şahsi avukatlığını yapmak üzere Romanya'ya gider ve Kont'a misafir olur. Aziz Kont'un evinde, Kont'sa Aziz'in sevdiği kadının kalbinde esir kalır. Orijinaline sadık kalan hikayede Kont'a Atıf Kaptan hayat verdi. Dracula Başlangıç filminde Luke Evans, tarihi film Deliler'de Erkan Petekkaya, efsane vampir avcısı Van Helsing'de Richard Roxburgh, 2022'de ise dünyaca ünlü aktör Nicholas Cage, Dracula rolüyle kamera karşısına geçti.
I am Dracula. Let's eat.
Bugün şarkıları, şarkı sözleri ve tavrıyla, tarzıyla zamanının çok ötesinde her daim yenilikçi olarak müzik tarihine geçen David Bowie'nin ölüm yıl dönümü.
8 Ocak 2016, 69. doğum günüydü. 69. yaşına 28. stüdyo albümü Black Star'la giriyordu. Bu albümle herkese kiminle dans ettiğini bir kez daha gösteriyordu. Yılların yendiği yıpranmış bedenine inat, enerjik bir sesle haykırıyordu. I'm a black star, I'm not a pop star. Onu belki de en güzel bu sözler tanımlıyordu.
I'ma take you home. I'm a black star. Take your passport and shoes. I'm not a pop star.
O, yeryüzüne düşmüş bir kara yıldızdı. Şarkılarından sahne kostümlerine, saçından makyajına, albümlerinden filmlerine, cinsiyetsiz duruşuyla aşkın ve bütün özgürlüklerin en büyük savunucularından oldu. Lady Gaga, Madonna ve George Michael gibi sayısız yıldız ondan aldığı ilhamla kendi yolunu buldu. Rolling Stones'un tarihteki en iyi 500 albüm listesinde 6. sırada ve tarihteki en iyi 500 şarkı listesinde de 5 şarkısıyla yer aldı. Bowie, kariyeri boyunca 140 milyon civarı albüm satışı elde etti. One Poll anketinde rock ilahlarından biri olarak gösterildi. 2008'de Yaşam Boyu Başarı Grammy ödülü aldı. İngiliz şarkıcı, şarkı yazarı, aktör, dansçı ve prodüktör Bowie, 8 Ocak 1947'de David Jones adıyla Londra'da doğdu. 1966'da adını değiştirdi. 1969'da yayınladığı Space Oddity albümü kariyerinin dönüm noktalarından oldu. 1972'de yayınladığı 5. stüdyo albümü The Rise and Fall of Ziggy Stardust and the Spiders from Mars'la müzik dünyasında çığır açtı. Space Oddity, Let's Dance, Heroes ve Under Pressure gibi onlarca hite imza attı. Donny McCaslin ve arkadaşlarıyla beraber kaydettiği son albümü boyunca bol bol Kendrick Lamar dinledi. Bu albüm rock'n'roll dışında her şeye benzesin istedi ve ortaya Bowie'nin son efsanesi Black Star çıktı. Rüyada kara yıldız görmek, mağlubiyetten galibiyet, hastalıktan sıhhat, zorluktan cefa çıkarmak demekti. Belki kendisine de umut olsun diye de o kara yıldızıyla böyle bir rüyaya yatmak istedi. Ama ne yazık ki uyanamadı.
Look up here, man, I'm in danger.
İş Sanat'ın genç yeteneklere destek vermek amacıyla başlattığı Parlayan Yıldızlar serisi devam ediyor. Serinin bu ayki konukları Sarp Kudun ve Çağla Ulusev oldu.
İş Sanat'ın genç müzisyenlere sahne deneyimi kazandırmak ve sanat hayatına attıkları ilk adımlarında destek olmak amacıyla gerçekleştirdiği Parlayan Yıldızlar konser serisi devam ediyor. Ücretsiz düzenlenen konserde trombonist Sarp Kudun ve violist Çağla Ulusev sahne aldı. Çağla Ulusev, konserin ilk bölümünde Robert Schumann, Franz Schubert ve Salkın Fyodorovich Tsintsadze'nin eserlerini seslendirdi.
Müzik eğitimime ortaokulda piyano dersleri alarak başladım. Ondan sonrasında bu işi profesyonel olarak ilerletmek istediğime karar verdim ve Avni Akyol Güzel Sanatlar Lisesi'nin sınavlarına girdim. Sonrasında viola eğitimime orada başladım. Bu akşam için çok heyecanlıyım ve mutluyum. Kendimi çok şanslı hissediyorum. İş Sanat'a da bize böyle bir fırsat sunduğu için teşekkür ederim.
Konserin ikinci bölümünde sahne alan Sarp Kudun, Nikolay Rimsky-Korsakov, Antonio Vivaldi, Camille Saint-Saëns'ın eserlerine yer verdi.
Müzik hayatıma ilk olarak piyano hocam sayesinde başladım. Ardından piyano hocam ve ailemin desteğiyle beraber konservatuara başladım ortaokulda. Ailemdeki tek profesyonel müzisyen benim şu anda. Bu yüzden ailemin desteği çok büyük buraya gelmemde, buraya kadar olan serüvenimde.
Parlayan Yıldızlar konser serisi sezon boyunca İş Sanat'ta devam edecek.
Kazlıçeşme Sanat'ta soyut resmin usta ismi Profesör Doktor Zahit Büyükişleyen'in Yel Değirmenlerine Karşı başlıklı retrospektif sergisi açıldı. Sanatçının bu bir yolculuk sergisidir dediği yel değirmenlerine karşı 21. yüzyılın ilk çeyreğinde tüm dünyanın dikkat kesildiği meseleler, hava kirliliği, göç ya da çarpık kentleşme gibi konulara dikkat çekiyor. Sergi 19 Mart'a dek Kazlıçeşme Sanat'ta görülebilir.
Bir de konser duyurumuz var. Çin'den başlayarak Anadolu ve Akdeniz'den devam eden Avrupa'ya kadar uzanan dünyaca ünlü ticaret yolu İpek Yolu'nu masalsı anlatımlarıyla canlandıran İpek Yolu Masal isimli etkinlik 14 Ocak'ta Süleyman Seba Kültür ve Sanat Merkezi'nde sahneye konacak. Konserde farklı etnik toplulukların müziğiyle, ruhuyla, sembolleriyle, renkleriyle bir bütün halinde tasvir edileceği bir performans olacak. Star TV'nin merakla beklenen yeni dizisi Ömer, dün akşam yayınlanan ilk bölümüyle izleyicilerden yoğun ilgi gördü. Dizi gece boyunca sosyal medyada da çokça konuşuldu. Biz de yeni dizi Ömer'e dair ayrıntılarla tamamlıyoruz Gece Gündüz'ü. Yeni günde buluşmak dileğiyle.
Bir çocuk var. Öğrencim. Onun bir annesi var.
Star'ın yeni dizisi Ömer, izleyicilerden tam not aldı.
Adı Gamze. Baba, ben o kadından hoşlanıyorum.
Zayıf davranıyorsun. Nefsin gibi.
Kimse bana tekmeyi falan basmadı.
Başrollerini Selahattin Paşalı, Gökçe Bahadır ve Barış Falay'ın paylaştığı dizinin ilk bölümü büyük ilgi gördü.
Bırak artık. Yeter! Bunca zaman neredeydin sen Gamze? Neredeydin?
Etkileyici hikayesiyle dikkat çeken dizi, gece boyunca sosyal medyada da çokça konuşuldu. Twitter'da TT listesinde yer aldı. Dizinin ikinci bölüm tanıtımı da şimdiden merak uyandırdı. Yapımını OGM Pictures'ın, yapımcılığını Onur Güven Atam'ın üstlendiği Ömer'in yönetmen koltuğunda başarılı yönetmen Cem Karcı oturuyor.
Önce beyaz bir kağıt. Sürtüyorsun kağıda. Çizgiler, lekeler. Sen ne yaparsan o oluyor. Sınır yok.
Senaryosunu ise Gülizar Irmak kaleme alıyor.
Kemerleri sıkı tut babaanne. Uçuşa geçiyoruz.
Sayende tayyareye de bindim bu yalan dünyada.
Kes şunun sesini dedim! Kes! Nuri!
Parasını da, pulunu da, ailesini de.
Başarılı oyuncuları bir araya getiren dizide Ömer'i Selahattin Paşalı, Ömer'in büyük bir aşkla bağlanacağı Gamze karakterini ise
Sen o adamla evlenmeyecektin.
Ben kocamla zengin diye evlenmedim.
Gökçe Bahadır canlandırıyor.
Bir kız var. Elif. Biri bana sizi anlatsa asla böyle birini hayal etmezdim. Bir müezzin, bir ressam, bir öğretmen ve bir çilingir.
Barış Falay'ın Ömer'in babası Reşat, Merve Dizdar'ın ablası Nisa karakterini canlandırdığı dizinin başlıca rollerinde Zerrin Sümer, Gülçin Kültür Şahin, Onur Bilge, Gamze
Villada görülecek çok güzellik var. Ama gördüğün her güzelliğe dalıp kalırsan vazifelerini unutursun.
Baba istemiyor.
Karaduman, Serpil Gül, Muharrem Türkseven ve Melike Güner yer alıyor.
Ben artık kız bakmaktan vazgeçerim. Sizin de gözleriniz yani çok güzel bakıyorum hepsine.
Mahcup ediyorsunuz.
Ömer!
O tokat önce nefsin, sonra da aklın ve kalbin için.
Ömer, yıllar sonra terk ettiği mahallesine geri dönen Gamze ve mahalledeki cami hocasının oğlu Ömer'in tüm imkansızlıklara rağmen tutunacakları aşklarını konu ediniyor.
Nefs, ruhun bineğidir. Eğer insan nefsinin dizginlerini salıverir, onun gittiği istikamete kendini bırakırsa helak olması kaçınılmazdır.
Ömer'in ikinci bölümü 16 Ocak Pazartesi akşamı 20'de Star TV'de.
Allah sonumuzu hayra çıkarsın.
Allah'ım beni affet. Beni affet.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.